Arkadaşlar evet biz yukarıya kadar geldik. Şimdi biraz yürüdük tabii. Şimdi çekiyorum. Bakın araba.
Sana da böyle bir şey alacağım.
<laughs> Çok güzel olur. Evet arkadaşlar az önce bir tane otobüs geçti. Onu kaçırdık. 5 dakika kadar bekleyeceğiz. Bakın durak şurası. Şimdi buraya gireceğiz ve bekleyeceğiz biraz. Ya oturmaya da koymamışlar ya.
Ay <laughs> pardon.
Yok bir şey olmaz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada. Şurası bilgilendirme yeri arkadaşlar. İşte hangi araba saat kaçta gelecek gibi. Ama işte biz zaten biliyoruz saat kaçta geleceğini. Gelince otobüse binince yineden video çekmeye devam edeceğim. Burada kapşon taktım. Hoşçakalın şu anlık.